Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Âilemin Sohbet Günlüğü adlı eserimizin 41. sohbetiyle birlikteyiz. Bu sohbetimizde çocukluk döneminde mahremiyet eğitimi konusunu ayet-i kerime, hadis-i şerif, kısa bir sohbet bağlamında değerlendirmeye çalışacağız. Yüce Rabbimizin kelamından bugün nasibimize düşen ayet-i kerimemiz Nur suresinin 58. ayet-i kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu liyestezинkumullezine meleket eymanukum vellezine lem yebluğul hulume minkum selase merratin min qabli salatil fecri ve hine tada'une siyabekum minez-zahireti ve min ba'di salatil işai selâsü avratin lekum leyse aleykum ve la aleyhim cunahun ba'dehunne tavvâfûne aleykum ba'dukum alâ ba'd kezâlike yubeyyinullahu lekumul âyât vallahu alimun hakim. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Ellerinizin altında bulunanlar, yani köleleriniz ve sizden henüz buluğ çağına ermemiş olanlar günde 3 defa sabah namazından önce, öğleyin elbiselerinizi çıkardığınız vakit ve yatsı namazından sonra yanınıza girecekleri zaman sizden izin istesinler. Bu üç vakit sizin soyunup dökündüğünüz vakitlerdir. Bu vakitlerin dışında izinsiz girmek konusunda ne size ne de onlara bir günah vardır. Birbirinizin yanına girip çıkabilirsiniz. Allah <clears throat> ayetlerini size işte böyle açıklar. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bugün nasibimize düşen hadis-i şerifimiz ise İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde yer alan şu hadis-i şerif. Haddesena Ebu Mes'udin radıyallahu anh kal, kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem İnne mimma edraken nâsu min kelâmin nübüvvetil ûlâ İzâ lem testahyi fasna' mâ şi'te. Ebu Mesud radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlık ilk günden beri bütün peygamberlerin üzerinde ittifak ettikleri bir söz bilir. Utanmıyorsan dilediğini yap. Bugünkü sohbetimiz ise şu şekilde dostlar. Mahremiyet, başkalarının sınırlarını ihlal etmeyen, kendi sınırlarımızı oluşturan bedensel, duygusal ve sosyal hürriyettir. Kişiyle diğerleri arasındaki mesafeyi, ilişkiyi, iletişimi belirleyen sınırlar ve ölçülerdir.
Bu sınırlar vahiy ve sünnetle belirlendiği gibi hukukta da koruma altındadır. Bireyde oluşturulması istenen sağlıklı mahremiyet algısı bebeklik döneminden itibaren güven ve sevgi eksenli bir yaklaşımla gerçekleşir. Çocuklara anne baba ve doktordan başka kimsenin görüp dokunamayacağı bedenindeki özel alanlarını yabancılara hayır diyebilme ve tehlike anında çığlık atıp yardım isteyebilme gibi konuları öğretmek anne ve babanın vermesi gereken önemli bir eğitimdir. Çünkü çocuklar herkese inanmaya eğilimlidirler. İyi niyetli ve kötü niyetli davranışları ayırt edemezler. 0-3 yaşlarında çocuğu cinsel bölgelere dokunarak sevmemek gerekir. Bu yaşlarda yaşadığı sevgi yaklaşımları tehlike anında yanlışı doğrudan ayırt edebilecek örneklikte olmalıdır. Çocuk bu dönemde yansıma metodu ile öğrenir. Anne babasından gördüğü şekliyle giyinir, sevgi sunumlarını normal kabul eder. 3-6 yaşlarında küçük sorumluluklar vererek çocuğun özgüveni geliştirilmelidir. Bu şekilde başkalarına hayır diyebilmeyi öğrenecektir. Çocuklara kendilerini rahatlıkla ifade edebilme becerisi kazandırmalı, ailesiyle devamlı ve sağlıklı iletişim kurması sağlanmalıdır ki kendisine kötü niyetli yaklaşan yabancıları çekinmeden anne babasına veya öğretmenine haber verebilsin. Terlediğinde veya kirlettiğinde başkalarının yanında elbiseleri çıkarılıp giyindirilmemeli, bunun için uygun mekanlar oluşturulmalıdır. Çocuğa özel bölgelerinin dokunulmaz olduğu anlatılmalı, kimsenin yanında soyunmaması öğütlenmelidir. Başkasının odasına girerken izin istemesi, onun odasına girerken de aynı şekilde ebeveynin izin istemesi bu davranışı pekiştirecektir. Tuvalete kendi başına girip öz temizliğini kendisinin yapabilmesi sağlanmalıdır. Bu dönemde soyut düşünemediği için mahremiyet eğitimini çizgi film, tiyatro ve hikayeleme teknikleri vasıtasıyla vermek, onu endişeye sevk etmemek açısından daha doğru olacaktır. 6-12 yaşlarında aile ile birlikte okulda bütün bu eğitim sürecine katılmıştır. Bu dönemde yeterlilik kazanmış öğretmenler çocuğun kendi sınırlarına riayet ettiği kadar karşısındakinin de sınırlarına riayet etmesi gerektiğini çocuğa drama ve oyuna dayalı yöntemlerle öğretilmelidir. Çocuğa değer verme ve aktif dinleme ile mahremiyet bilinci kazandırılmaya çalışılmalıdır. Sosyal medyada kişisel bilgilerin paylaşılmaması gerektiği öğretilmeli, süre ve erişim sınırı konulmalıdır. 7 yaşından itibaren kız ve erkek çocukların odaları mümkünse ayrılmalı, bu mümkün değil ise uyku bölümlerinin ayrı köşelerde olması ve odada bir giyinme köşesi oluşturulması sağlanmalıdır.
Ergenlik dönemine kadar sordukları mahrem sorular sebebiyle çocuklar terslenmemeli, kısa ve sade cevaplarla karşılanmalıdır. Eğer soruları için bilgi almalarına uygun yaşta değilseler, bunu biraz daha büyüyünce konuşalım gibi cevaplarla uygun zamanlarda gerçekçi izahlarda bulunulmalıdır. 13-18 yaşlarında artık ergenlik çağına ulaşmış ve mahremiyete ilişkin bilgileri doğrudan almaya açık hale gelmiştir. Ona artık bu dönemden itibaren gözünü haramdan sakınması, kız ve erkek olarak gerekli örtünme sınırlarına riayet etmesi gibi konularda eğitim verilmelidir. Anne babanın çocuk üzerinde sözleri değil, daha çok hali, tavrı ve davranışlarıyla örnekliği etkili olur. Bu sebeple önce anne baba mahremiyet konusunda doğru bilgi edinmeli, çocuklarına hangi yaş aralıklarında nasıl davranmaları gerektiğini bilerek örnek olmalıdır. Bugünkü fetvamız süt kardeşler arasındaki tesettürün ölçüsü nedir sorusunun cevabından oluşacak inşallah. Aralarında süt hısımlığı bulunan kimseler birbirlerine mahrem sayılırlar. Evliliği devamlı surette haram hale getiren sebepler akrabalık, süt hısımlığı ve evlilikten kaynaklanan hısımlık olmak üzere 3 tanedir. Tesettürü emreden ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz inanan bir kadından gözlerini haramdan sakındırmasını istemiş ve zinet yerlerini yabancı erkeklere göstermemesini emretmiştir. İslam alimleri bu ayet-i kerimelere ve konuyla ilgili Efendimiz Aleyhisselam'ın söz ve uygulamalarına dayanarak birbirlerine mahrem olan kimseler arasındaki tesettürün ölçüsünü belirlemişlerdir. Buna göre bir erkeğin yukarıdaki sebeplerden biriyle evlenmesi yasak olan bir kadının başına, saçına, yüzüne, bacakların dizden aşağı kısmına, pazılarına ve göğsüne bakması haram değildir. Bununla birlikte bir kimse cinsi duygularını kontrol etmede problem yaşıyor ve yukarıda sayılan yerlere bakma halinde cinsi duyguları harekete geçiyorsa hem kendisi hem de yakınları bunu dikkate alarak tedbir almalı ve ona göre hareket etmelidir. Cenab-ı Hak burada dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.